Hey YouTube, ben Ersin Çakı. PUBG Mobile'de yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar PUBG Mobile'de uzun zamandır herhangi bir çark çevirmiyordum. Yanılmıyorsam videolarını atmıyordum. 10.248 UC'miz var ve bu UC'leri kullanarak burada görmüş olduğunuz AKM'yi açacağız. Nerede? Göstermeye çalışacağım. Ha, AKM. Evet, işte bu arkadaşlar. Bu AKM'yi çıkartmaya çalışacağız. Yükseltilebilir AKM. Bakalım çıkarabilecek miyiz? 10.248 UC harcayacağız. Hiç fazla vakit kaybetmeyeceğim. Hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Öyle videom uzasın 10 dakika olsun diye uğraşmayacağım. 10-10 açacağım. Hatta geç diyeceğim. Geç diyeyim mi ya bilmiyorum. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. Önce 540 harcayalım. Bakalım bu çarktan tek tek neler çıkacak. Öncelikle bunu görelim. Tabii ki ben ummuyorum. Yani 200 çevirme olmadan bu AKM'nin kaplamasının geleceğini ummuyorum ama yine de çeviriyoruz. Benim burada asıl istediğim AKM'den daha çok materyalin çıkması arkadaşlar. Materyal çıkmadıktan sonra yükseltilebilir AKM çıksa ne olur? Allah, AKM ilk seferde geldi. Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz şansımı? Şansımı görüyor musunuz? Ulan ilk defa hayatımda ilk defa bir şey ilk çevirmede geliyor. İlk çevirmede. Allah be, ulan bu demek oluyor ki arkadaşlar, yani çok fazla materyal çıkma olasılığı var. AKM kaplamasının bir daha çıkma olasılığı var. AKM kaplaması bir daha çıkarsa arkadaşlar burada ne diyor? Aynı ögeyi alırsan parçalanarak malzemeye dönüşür diyor. Yani malzeme alacağız. Şundan. Bunu alacağız arkadaşlar. Malzemeler yazıyor ya, bunu alacağız. Ulan çok şanslıyım. Günün ilkini hiç çevirmemişim. Günün ilkini de bir çevireyim. Belki 10 UC'ye. Allah ulan kıyafetli duracaktı be. Neyse ulan şansımızı ilk seferde bitirmiş olmayalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Vallahi ilk çevirmede AKM'yi çıkarttım. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Şunu diyecektim ben de tam da. Hani tabii 200 çevirme olmadığı sürece AKM'nin çıkacağını düşünmüyorum diyecektim. Gerçekten çıkıyormuş ya. Ulan ne şanslıyım. Ne şanslıyım. Evet, burada şapka çıktı. Burada balkabağı sihirbaz şapkası. Tamam diyelim. Bu sefer geç butonuna basıyorum hızlıca. Direkt bakalım ne çıkacak. Ulan inşallah materyal çıkar. Aa, mevcutu açalım. Dur. 1000. Evet, burada görmüş olduğunuz BP kazandık. Bir de 5 tane de klasik sandık kuponu kazandık. Evet, şimdi hızlıca bir geçelim bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Hop. Ulan boyalardan ve gümüşlerden geçilmiyor zaten ya. Bıktık bu boyalardan ve gümüşlerden. Hadi öyleyse bir daha çevirelim arkadaşlar. Ulan ilk seferde çıkması o kadar güzel ki arkadaşlar. Çünkü 200 çevirmeye ulaşacağım için bir tane daha AKM kaplaması mutlaka çıkacaktır. Bakalım.
Boya çıktı. Şapka. Ulan bu şapka bir daha çıktı ya. Ulan bari elbise çıksaydı. Bari elbise çıksaydı. Ulan boya şapka, boya şapka. Başka bir şey yok mu lan sizde? 10 tane daha çeviriyorum. Hızlı hızlı, hiç vakit kaybetmeden çeviriyorum. Totem yapmayacağım. Direkt çevireceğim. Bakalım neler çıkacak. Hadi bakalım, hızlı olalım. Hızlı olalım. Çabuk. Çabuk. Allah gümüş. Allah boya. Aha elbise çıktı lan bir tane. Vay be, ulan bu elbiseye bakalım mı? Bu elbise hangisiymiş ya? Bir dakika. Ulan bu elbise bize gider mi ya? Bilemiyorum ki. Yakışır mı lan bu? Ya çok kötü ya. Öyle çok güzel değil ya elbise. Her neyse, hızlı geç diyelim. Hızlı olacağız dedim ya. Geçiyorum bu sefer. Direkt açacağım hepsini. Bir bakalım ne çıktı. Ne çıktı? Ulan ya şuna bak ya. Şu rezilliğe bak. Ulan ilk çevirmedeki şansım olsa var ya benim, süper olur da. Neyse. Evet, çevirelim bir daha. Aa bir dakika, şu mevcutu alalım öncelikle. Aa kıyafet. İlk kan seti. Yeni bir elbise verdi. Tamam, her neyse arkadaşlar. Çeviriyoruz. Çevirdim. Tamam, bakalım şimdi şansımıza ne çıkacak. Ulan gene şapka çıktı. Şapka peşimi bırakmıyor. Ulan şapka, bende de şapka var lan. Benim şapkam daha güzel. Hatta bu şapkayla çevirme challenge'ı bile yapabiliyorum ben. Bakın gördünüz mü? Ulan adam gibi bir şey çıkmadı yine ya. Bu şapka sürekli geliyor bana. Neden anlamadım. Bir daha çeviriyorum. Hadi lan güzel bir şeyler. Hadi güzel bir şeyler çık. Ya materyal veya silah çıksa yeter. Materyal çıkmıyor bu aralar. Enteresan. Materyal çıkmıyor. 10.248 UC'miz vardı. Materyali tutturamadık daha. Kaplama direkt geldi. Materyal gelmedi daha. Bak gördünüz mü? Evet, hızlıca geçelim. 5918 UC'miz kaldı. Hızlıca geçelim. Materyal. Ulan ya maske çıktı. Serseri kabak maskesi. Puh sana maske. Puh sana, istemiyorum seni. Seni sevmedim maske. Bir daha geçiyorum hızlıca. Ulan hadi materyal. Bütün şansımı kullanmışım. İlk çevirmede bütün şansımı kullanmışım. Gelmiyor. Lanet olsun, gelmiyor. Evet, hızlı geçmeyelim. Çevirsin kendi kendine. Hadi çevir.
Bir daha çevir. Ulan hadi be, güzel bir şey. Bir silah daha, bir silah daha çık bari. Sonra bir de materyalde dur. Materyalde durmuyor ya. Ben bu silahı nasıl geliştireceğim? Materyal çıkmıyor ki. Materyal çıkma olasılığı çok düşük. Allah be. Bak gördünüz mü arkadaşlar? 4298 UC'de 7000, 3700 bilmem kaç kaldı. Ama ben burada 200 çevirmeyi tamamlayacağım için AK deseni bir daha çıkacak. Ve o zaman materyal 3 tane olacak. Üçleyecek yani. Aynı desen bir daha çıkarsa arkadaşlar üçlüyor. 3 tane materyal veriyor. Allah be, dur be. Ulan bütün şansımızı kullanmışız arkadaşlar ya. Bütün şansımızı kullanmışız abi. İlk seferde AK çıktı ya. Daha da bir şey gelmez sanmıyorum. Materyalin geleceğini hiç sanmıyorum. Aha, materyal bir tane. Ulan ya, bir tane materyale denk geldik ya. Neyse, sağlık olsun. Bir tane materyal geldi en azından. 3218 UC kaldı. Şu mevcut olan halim. Bu ne lan, surata bak. İğrenç surat. İlk kan başlığı. İğrenç. İğrenç. Al dedik. İlk kan başlığı. Bu nasıl bir surat lan? Git, korktum senden. Çevir. Çevir gazı yanmasın. Çevir gazı yanmasın. Ulan UC'lerimiz de bitti arkadaşlar. Bütün UC'yi burada yedik ya. Ulan 10.000 UC ne kadar yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? 10.248 UC falan. Allah, elbise bir de aynı elbise çıktı ya. Sanırsam 900 TL'ye yakın para yapıyor ya. Ulan paraya bak ya. Resmen PUBG bizi donumuza kadar çalıyor enayiler ya. Donumuza kadar soyuyor PUBG Mobile bizi. Kumar lan resmen bu. Kumar oynuyorum ha ben şu anda arkadaşlar. Harbi söylüyorum, ben şu anda kumar oynuyorum. Çocuklar kesinlikle kumar oynamasın arkadaşlar. Ben şu an bunu çevirerek, para yatırarak bildiğim kumar oynuyorum. Aynı. Kumarla aynı. Ulan ya. Bakalım 200 olmasına. O 200 olamayacağım ben. 141 çevirme olmuşum. 200 çevirme olmaz ki bu. Yeter mi? 2100, 2138 UC yeter mi? Bilmiyorum. Çevireceğim. Sanırım yetmez ya. Ulan maske. Püh sana maske. Hiç sevmedim seni. Senin babanı da sevmezdim maske. Bana materyal veya silah kaplaması çıksa süper olur. Allah be, ulan materyalde dursana be. Şu mavi elbise de çıkmadı, enteresan tarafı işin. Bak.
Bak püh sana maske. Ulan 151 çevirme olmuş. Bence çıkmaz. Bu UC'm yetmeyecek. UC yetmeyecek. UC yetmeyecek. Alınan ödüller 163. 200 çevirme yapmam lazım. UC yetmeyecek. Hadi lan. Hadi lan. Ulan ya. Bir tane materyal verdi. Bir tane kaplama verdi. Başka da bir cacık çıkmadı. Yani 161 oldu. 40 çevirme yapamam. En fazla 2 çevirme yapacağım arkadaşlar. Belki 2 çevirme de değil. Bir dakika, 540 540 daha 1080 yapıyor. Bende 1058 var. Bir çevirme şansım var. Yani 10 tane daha açma şansım var. Çevirelim bakalım. Şansıma. Şansım yokmuş arkadaşlar. Maalesef. Çıkmayacak. Şapka çıktı gene. Saçma sapan. Lan bari bir materyal. Allah be, işte gördünüz. Gördünüz, çıkmıyor. 171 çevirme oldu. 3 çevirme ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 1500 küsür ya da 1600'e yakın UC'm olursa anca bu şeyi alabiliyorum. AKM'nin bir dahaki şeyini, kaplamasını. Çevirelim bakalım. A yetmiyor. Yetmiyor. 540 olması lazım. 518 UC'miz var. Para yatıralım mı? Yatıralım hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 190 TL daha yatırdım. Toplamda 1000 TL olmuş oldu ve 2318 UC'miz daha oldu. Çevirebiliriz arkadaşlar. 540 daha çeviriyorum. Yani 540 UC vererek bir 10 tane daha çeviriyorum. Bakalım ne çıkacak. Yani sonuç olarak materyal çıkacağından artık ümidimi kestim arkadaşlar. Direkt AKM çıkacak. Bu arada şey de çıkacak tabii ki. Bir tane materyal hediye olarak gelecek. Nereden gelecek onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Evet, tırt şeyler çıktı yine görmüş olduğunuz gibi. Tamam diyelim. Yine osuruk maskesi çıktı. Bakın 200 çevirmede bir tane materyal garantisi veriyor. O çıkacak. Bir de bu silah çıktı mı toplamda 4 tane materyal olmuş olacak arkadaşlar. Çeviriyorum. Kaç? Evet, 2 çevirme kaldı arkadaşlar. 2 tane daha çevirirsem muhtemelen 4 tane materyalim olmuş olacak. Hatta toplamda 5 olmuş olabilir veya 6 materyalim olmuş olacak. Bakalım ne kadar materyalimiz olacak.
Ve tabii ki arkadaşlar silahımı en fazla 2 seviye veya bilemediğiniz 3 seviyeye kadar yükseltebileceğim. Onun dışında yükseltemem çünkü çok fazla UC istiyor ki görüyorsunuz materyal çıkmayınca silahı kaplaması çıksa ne olur, çıkmasa ne olur, yükseltemiyorsunuz ki. Yükseltemedikten sonra silah çıksa ne olur yani. Evet, silahımız yani evet, mevcut ödülleri alalım. Bakın bir materyal geldi, güzel. Evet, buradan materyal malzeme geldi. Şimdi 191 bu çevirmede AK kaplaması gelecek arkadaşlar. İlk başta gelmişti, şimdi bir daha gelecek. Bu yeniden geldiği için 3 tane malzemeye dönüşecek arkadaşlar. Evet. Aynı kaplamadan bir daha geleceği için 3 malzemeye dönüşecek. Evet, hadi bakalım. Ulan bir bakıyorsun gelmiyor ha. Vallahi küfür ederim PUBG sana. PUBG sana çok pis küfür ederim. Aha geldi. Bakın geldi. Ulan bir de materyal gelseymiş ya. Evet, şimdi bu arkadaşlar aynı ögeyi alırsam parçalanarak malzemeye dönüşür yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi malzemeye dönüşecek o. İptal diyelim. Şimdi 698 UC'miz var. Bir 540 daha çevirelim. Çevir abi. Bir 540 daha çevir. Belki bir tane malzeme gelir. Belki bir tane malzeme. Belki bir de AK gelir. Belli mi olur lan? Ulan boyadan başka bir bok çıktığı yok ki. Biz de AK'ye bel bağlıyoruz. Malzemeye bel bağlıyoruz. Hadi buyur. Hadi buyur. Allah be, ulan malzemede dursana ya. Neyse. Tamam arkadaşlar, hemen geliştir diyelim. Kaç tane? Evet, görmüş olduğunuz gibi öldürme efektini anca açabiliriz. Seviye atlat diyelim. Evet, öldürme efektini aldık. Görmüş olduğunuz gibi gelişmiş sureti. Gelişmiş sureti de yükseltebiliyorum. En azından temel görünüm nasılmış? Ulan aynı ki. Gelişmiş suretle arasında fark nedir ki bunun? Ulan hiçbir fark yok ki ya doğru düzgün. Ne farkı var şimdi bununla bunun? Neyse, gelişmiş sureti de alalım. Tamam, gelişmiş sureti de yükselttik. Yani seviye 3 yükseltebildik. Onun dışında yükseltemedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Evet. Şurada görmüş olduğunuz üzere de dürbünler bilmem neler var. Bunlar da UC ile satılıyor, şarjörleri falan. Bunların hepsi UC ile satıldığı için arkadaşlar tabii ki UC'miz kalmadı. O yüzden alamıyoruz. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat biraz hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.